Bazen insan uyandığını sanır, gözleri açıktır, bulunduğu yer tanıdıktır, her şey olması gerektiği gibidir ama uyanmamıştır. Bu durum rüyanın en zor fark edilen halidir. Çünkü çevre, gündelik hayatın birebir gerçekçi bir kopyasıdır. Oda aynıdır, halı aynıdır. Halıdaki desen, kapı kenarındaki o küçük çizik, yerini bildiğin her detay oradadır. İnsan farklı bir deneyim değil, normal uyanıklık gibi görünen bir simülasyon yaşar. Zihin, uyanmış olma hissini öyle doğal üretir ki sorgulama ihtiyacı doğmaz. Işık aynıdır, sessizlik aynıdır. Mekanın düzeni birebir örtüşür. Kişi bazen kalktığını, odada dolaştığını, güne başladığını bile sanabilir. Ama hala uyuyordur. Bu bilinçli bir rüya değildir. Çünkü kişi rüyada olduğunu bilmez. Bilinç tamamen kapalı değildir, kısmen açıktır. Ancak bu açıklık fark etmeye yetecek düzeyde değildir. Kontrol yoktur. Zihin uyanıklığı taklit eder. Gerçekliğin birebir kopyasını kurar. Bilimsel olarak bu deneyim, beynin REM uykusu sırasında uyanıklıkla ilgili algı merkezlerini kısmen devreye almasıyla oluşur. Yani beyin hala uykudadır, sadece uyanıklık hissini simüle eder. Burada önemli bir ayrım var. Bu deneyim astral değildir. Astral deneyimlerde kişi bedenden ayrılma hissi yaşadığını, fiziksel ortamdan farklı bir düzlemde olduğunu ve sıradan bir uyanıklık yaşamadığını fark eder. Sahte uyanışta ise ayrılma hissi yoktur. Ortam değişmez. Detaylar birebirdir. Her şey aynıdır. Sadece kişi uyanık olduğunu sanır. Sonra gerçekten uyanır ve o anda şu fark gelir. Biraz önce uyanmıştım sandım ama aslında uyuyormuşum. Bu fark yaşanırken değil, sonrasında ortaya çıkar. İşte sahte uyanışı zor yapan da budur. Çünkü bilinç, gerçek sandığın şeyin arkasından gelir. Bu deneyim bize şunu gösterir. Zihin sadece düşünce üretmez. Zihin gerçeklik algısı üretir. Uyanmak sadece göz açmak değildir. Uyanmak fark etmektir. Ve belki de asıl soru şudur. Ya insan yalnızca rüyada değil, hayatta da uyandığını sanıyorsa?